Özellikle annem eğitimci olduğu için farklı alanlarda kendimizi geliştirmemizi istiyordu. İlkten bir müzikle başladık. Ardından resme başlayınca orada zaten bir zevk aldığımı fark ettim. Gerçekten çok mutlu ediyordu resim yapmak beni. İlkokul zamanı resim hocamla beraber bir tane proje yapmıştık. Böyle sergilenmesi üzerine yaptıklarımızın. Orada çok beğeni almıştı. Hayal gücümün çok gelişmiş olduğunu söyledi. Öyle bir, yani o bana çok motivasyon oldu. Böyle başladık. Sonra böyle bir hobi haline geldi. Gitgide kendimi geliştirmeye başladım. İlk kara kalemle başladım ilkokulda. Ardından ortaokul son, lise başlarına dayalı artık yağlı boya tabloları yapmaya başladım. Daha büyük tablolar yapmaya başladım. Genelde hobi olarak yaptığım için böyle ara ara, yani her hafta yapıyordum denebilir. Yani 100'ü aşkın eserim vardır ama çoğunu dediğim gibi hobi niyetine yaptığımdan kaynaklı hediye ettim sevdiğim dostlarıma. Doğum günlerinde olsun, özel günlerde olsun. Çünkü benden bir parça durmasını çok istiyordum.
Zaten şöyle nöbetler olsun, normal eczanede olduğum zamanlar olsun, yine de ara ara mümkün olduğu kadar yapmaya özen gösterdim. Mesleğimi de çok sevdiğim için, resmi de çok sevdiğim için ikisini birleştirmek için kendi eczaneme asabildiğim kadar eserimi astım. Çok da güzel geri dönütler aldım. Yani şey diyor, "Aa, siz mi yaptınız, elinizden her iş geliyor maşallah" diyorlar. Çünkü işte eczacı olunca sadece eczacı olduğum, işte oturup işte sadece ders çalıştığım gibi bir algı oluşuyor. Resim oradan bir tık daha çıkmamı sağlıyor. Özellikle şu şekilde stresli bir meslek dediğim gibi, yoğun bir meslek. Sürekli odaklandığım ve sürekli başına durmam gereken bir meslek. Ama kendime vakit ayıramıyorum, kendimi geliştiremiyordum. O yüzden de zaten sanat dalında çok emeğim olduğu için onu da asla bırakmadım. Yani yine resim devam ettim. O bana çok huzur veriyor. Yani o diyelim ki kafamın içerisindeki yoğunluğu tamamen hafiflettiği bir senaryosu var. Zaten resim yaparken kesinlikle yana böyle bir klasik müzik tarzı bir şey açıyorum ki iyice akıl durgunluğu versin. Çünkü hayal gücüm anca o şekilde işliyor. Yani normal anlarda çünkü çok dolu bir kafam var. Resim ondan bir tık daha kaçmamı sağlıyor. Ama uzakta tutmuyorum. İkisini bir arada götürmeye çalışıyorum. Ne onu bırakıyorum, ne işte eczacı olduğum için resmi, ne resmi resim için eczacılığı. İkisini denge haline götürmeye çalışıyorum. Ürün kolun ilacı gelir mi Emine Hanım? Onu erken sipariş ettik.